Gafil, gafil bel bağlama dünya malına. Malın, mülkün, paran pul olsun da gör. Boşuna sevinme iyi halına. Hallerin bir garip hal olsun da gör. Niceleri kondu göçtü bu handan. Geçersin canandan hemi de candan. Kimse kaçamadı o malum sondan. Davetin meçhule gel olsun da gör. Elbet bir hikayen olacak hazin. Zebaniye döner bu cevval yüzün. Tutmazsa ellerin, görmezse gözün, şakıyan dillerin lal olsun da gör. Kim bilir sonunda kim ne olacak? Kimler ağlayacak, kimler gülecek? Bulunmaz ağzına.